Merhabalar, ben Nurullah Güç. Bugün Android cihazlarımıza kurumsal mail adreslerimizin nasıl kurulduğunu göstermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle benim elimde Xiaomi Redmi Note dokuz Pro e, model bir cihaz var. Şimdi bu Android işlemli, işletim sistemli bir cihaz tabii ki. Android cihazınızda Gmail uygulamasının yüklü olması gerekiyor. Şu uygulamadan bahsediyorum. Gmail uygulamasına şu şekilde bir giriş yapalım. Daha sonra sağ üst kısımdaki profil ikonuna tıklıyorum ve şöyle bir ekran geliyor karşımıza. Daha sonra bu ekranda başka bir hesap yükle seçeneğini e, tıklamamız gerekiyor. Daha sonra şu ekranda diğer kısmına tıklıyorum. Şimdi burada sizin için açmış olduğumuz e, kurumsal mail adreslerinizi, e, kurumsal mail adresinizi buraya girmeniz gerekiyor. Zaten sistem destek ekibi e, sizin mail adresinizi kurup e, size iletmiş olması gerekiyor. Mail adresiniz kurulmamışsa eğer sistem destek ekibine ulaşaraktan mail adreslerinizin kurulumunu gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi e-posta adresi kısmına sizin sizin için açmış, açmış olduğumuz e, Cumhuriyet Kargo domainle mail adresinizi girmeniz gerekiyor. Şimdi n nokta güç et cumhuriyetkargo nokta com nokta tr benim kurumsal mail adresim. E, mailimi girdim. Sonraki butonuna bastım. Şimdi şöyle bir ekran geldi karşımıza. Burada kişisel P O P üç seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Şuradaki seçeneği seçtim. Daha sonra burada mail adresimin şifresini girmem gerekiyor. Hemen hızlıca burada şifremi giriyorum. Evet, şifremi girdim. Sonraki butonuna bastım. Evet, şu anda e, e, ilerledik. Şimdi şu ekranda gelen sunucu ayarları kısmında şuradaki sunucu e, yazan yere mail nokta cumhuriyetkargo nokta com nokta tr olması gerekiyor. Sonraki butonuna bastım. Bir de burada son olarak giden sunucu ayarlarını yapmamız gerekiyor. Kullanıcı adımız tamam, şifremiz tamam ve son olarak burada S M T P sunucusu kısmını mail nokta cumhuriyetkargo nokta com nokta tr olarak değiştirmemiz gerekiyor. Sonraki butonuna bastım. Evet, senkronizasyon sıklığını burada belirtmiş. on beş dakikada bir, otuz dakikada bir ya da saatte bir şeklinde ayarlayabilirsiniz. on beş dakikada bir idealdir aslında, bu şekilde kalabilir. Daha sonra sonraki butonuna bastığımda son kez e, şu anda adımı girmemi istiyor benden. Gönderilmiş iletiler de gösterecek buradaki isminiz. Buraya adınızı, soyadınızı burada belirtebilirsiniz. Nurullah Güç diye ben adımı soyadımı yazdım. Sonraki dedim ve şu anda bizim mail adresimiz buraya kurulmuş oldu. Bakın e, hesap seçenekleri kısmında n nokta güç et cumhuriyetkargo nokta com nokta tr şeklinde e, buraya kurulumu gerçekleştirmiş olduk. Şimdi e, bir tane mail göndermeyi deneyelim. Bir tane mail oluşturalım. Ben bir diğer kişisel e, şahsi mailime bir tane test maili göndermeyi deneyeceğim. Test mail diyelim. Gönderdim.
Evet, şu anda iletinin gönderilmiş olması gerekiyor. Bakın hemen yukarıda diğer bir hesabıma bildirim geldi. Nurullah Güç test mail şeklinde bir tane mail geldi hesabıma. Gelen kutusu bilgilerine baktığımda n nokta güç et cumhuriyet kargo nokta com nokta tr şeklinde e, mailin buraya geldiğini görüntüleyebilirim. Evet, kurumsal mail kurulumunu gösterdim Android e, cihazlar için. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar, kolay gelsin.